Bir mağarada mahkum olduğunuzu hayal edin. Doğduğunuzdan beri sadece karşınızdaki duvarda beliren gölgeleri görüyorsunuz. Gölgeler sizin dünyanız, sizin gerçekliğiniz. Bir gün zincirlerinizi kırıyor ve arkanıza bakıyorsunuz. Ateşi ve nesneleri görüyor, şok oluyorsunuz. Ama bu da yetmiyor. Mağaradan çıkıyor ve dış dünyanın ışığıyla karşılaşıyorsunuz. Güneşi, ağaçları ve gökyüzünü görüyorsunuz. Gözleriniz kamaşıyor ve o an fark ediyorsunuz. Yıllardır izlediğiniz gölgeler sadece gerçeğin birer yansımasıymış. Gerçeği gören biri olarak mağaraya geri dönüyorsunuz. Diğer mahkumlara yaşadıklarınızı anlatmaya çalışıyorsunuz. Gördükleriniz gerçek sandığınız bir illüzyon. Dışarıda bu gölgelerin ötesinde hayal bile edemeyeceğiniz kadar büyük bir gerçek var diyorsunuz. Ama sizi dinlemiyorlar. Çünkü zincirlerine öyle alışmışlar ki bildikleri yanlışı bilmedikleri doğrudan daha güvenli buluyorlar. Şimdi düşünün, biz de böyle bir mağarada olabilir miyiz? Hayatlarımızdaki gölgeler neler? Sorgulamadığımız rutinler, başkalarının çizdiği sınırlar ya da kendi korkularımız. Bunlar bizim mağaramız olabilir mi? Gerçeği görmek cesaret ister. Zincirleri kırmak kolay değildir. Ama gölgelerin ötesine geçmeden hakikati bulamayız. Peki ya siz? Mağaradan çıkmaya hazır mısınız? Çünkü özgürlük yalnızca gölgeleri sorgulayanların cesaretinde saklıdır.